Petra, Ürdün'de yer alan ve Nabateanlar tarafından milattan önce dördüncü yüzyılda inşa edilmiş antik bir şehirdir. Kaya oyma mimarisiyle ünlüdür ve hazine gibi yapılarıyla tanınır. Şehir yıldızların konumuna göre tasarlanmış bazı tapınaklar ve mezar odaları içerir. Petra'nın çevresindeki kayalık alanlar kırmızı ve pembe tonlarda taşlarla dikkat çeker ve gün ışığıyla birlikte dramatik bir manzara oluşturur. Bölgeye yakın olan Lut Gölü dünyanın en tuzlu göllerinden biridir. Ortalama tuzluluk oranı yüzde otuz üç civarındadır. Bu nedenle insanlar suda batmadan yüzebilir. Göl deniz seviyesinden yaklaşık dört yüz otuz metre aşağıda yer alır ve bu özelliğiyle yeryüzündeki en alçak göl konumundadır. Tuz ve mineraller açısından zengin olan suyu cilt ve sağlık açısından şifalı kabul edilir. Ayrıca göl çevresindeki çamur ve mineral tortuları kozmetik ve terapi amaçlı kullanılır. Lut Gölü'nün durgun ve yoğun yapısı bölgenin eşsiz jeolojik ve doğal özelliklerinden biridir. Petra hem tarihi hem de mimari açıdan dünyanın en önemli antik şehirlerinden biri olup çevresindeki Lut Gölü ile birlikte bölgeyi hem kültürel hem de doğal açıdan benzersiz kılar.